Herkese merhaba, ben Celal Gündoğdu. Yepyeni bir eğitimle yine beraberiz arkadaşlar. Bundan önce yayınlamış olduğum sistem yöneticiliği eğitiminde arkadaşlarımızın SQL Server konusunda oldukça yoğun bir talepleri olmuştu. Hepsine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ben de bu yoğun talep karşısında bulduğum ilk fırsatta sizler için Microsoft SQL Server konusunu ele alan oldukça detaylı, uzun soluklu, kapsamlı ve profesyonelce bir eğitim hazırladım. Şimdi bu eğitimde sizleri başlangıç noktasında kabul ettim arkadaşlar. Ve sizi bu noktadan alıp uzman seviyeye ulaştıracak tüm bilgilere yer verdim. Eğitim boyunca hepsi sektörde, gerçek hayatta kullanacağınız, gerçek hayat senaryolarına göre uyarlanmış çok sayıda profesyonel uygulamaya yer verdim. Yani eğitimi tamamladığınız zaman gönül rahatlığıyla CV'nize SQL becerisini ekleyebileceksiniz arkadaşlar. Neyse, lafı çok uzatmayalım ve bahsettiğimiz gibi başlangıç noktasından sıfırdan eğitimimize başlayalım. Eğitimimizin konusu Microsoft SQL Server, yani SQL. Şimdi bizim bu SQL dediğimiz yapı, yani Structured Query Language, aslında Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman yapılandırılmış sorgu dili. Şu anda yapılandırılmış sorgu dili deyince böyle size çok belki çok aşina olmayan arkadaşlar için böyle karmaşık bir tanımmış gibi geliyor. Ama eğitimlerin daha %10'unu bile tamamladığınız zaman tam olarak ne söylenmek istediğini anlamış olacaksınız. Çünkü aslında tam olarak amaca hizmet eden bir tanım. Yani sorgularımız için yapılandırılmış olan bir dil. Şimdi biz daha da temelden başlayalım, daha da sıfırdan başlayalım ve şu soruyu soralım. Diyelim ki veri tabanı nedir? Arkadaşlar, veri tabanı en basit haliyle bilgi deposudur. Yani ihtiyacımız olan verileri saklamamızı ve yönetmemizi sağlayan yazılımlardır. Veri tabanı dediğimiz şeyler. Biraz daha detaylı bahsetmek istersek, biz bu veri tabanlarına niye ihtiyaç duyuyoruz? Arkadaşlar, aslında biz veri tabanlarına değil, verilerimizi saklamaya ihtiyaç duyuyoruz. Verilerimizi yönetmeye ihtiyaç duyuyoruz. Hem de maksimum performansla bu işlemleri yapmaya ihtiyaç duyuyoruz. Yani biz verilerimizi saklamak zorundayız. Gerçek hayattan örneklerle düşünelim. Mesela bir banka düşünün arkadaşlar. Bu bankada tüm milyonlarca müşterisi var bu adamların. Ve bu milyonlarca müşterisinin bir sürü bilgisi var. İşte çekmiş olduğu krediler var, mevduat hesapları var, hisse senetleri var, tahviller var. Bir sürü bir sürü bilgisi var bu adamların. Tüm bu bilgileri bir yerde depolamazsa sizce ne olur düşünsenize. Anlık, yani benim dün bakiyemde işte 10.000 lira vardı ve bu bilginin bir yerde saklanması lazım. Bu sabah girdiğimde tekrar mı bana 10.000 lira bilgiyi tanımlayacaklar? Her gün böyle binlerce işlem mi olacak? İmkansız bir şey bu bahsettiğim. Yani ya da bir hastane düşünelim.
Bir hastaneye sürekli gelip giden hastalar oluyor değil mi? Tüm bu hastaların bilgilerini kaydetmezsek ne olur? İşte hasta geçmişlerini kaydetmezsek ne olur? Çok büyük problemler ortaya çıkar. Ya da bir okul düşünelim ya da herhangi bir işletme düşünün mesela. Biz eğitimimizdeki uygulamalarda çoğunlukla işletmeler bu işi nasıl kullanıyor bunlardan bahsedeceğiz. Ya da siz web tabanlı ya da masaüstü tabanlı yazılımlarda bu işlemleri nasıl yapacaksınız? Bunlardan bahsedeceğiz. Mesela çok büyük bir gıda toptancısı düşünün mesela. İşte bir sürü gıda ürününü alıyor, satıyor. Bunun ticaretiyle ilgileniyor, marketlere dağıtıyor. Yani işte Ülker gibi, Eti gibi çok büyük bir gıda toptancısı düşünün. Bu adam verilerini kaydetmezse ne olur? Müşterilerini kaydetmezse ne olur? Bir sürü bir sürü problem yaşar ki zaten bu ihtiyaçlar için de kaydetme ihtiyacı duyuluyor. Ya da bu verilerin saklanmasına ihtiyaç duyan yazılımlar var. Bu yazılımlar da aslında aynı mantıkla çalışıyor. Yani mesela bizim şu an kullandığımız bir ne var? Udemy platformu var değil mi? Benim size eğitim verdiğim, sizin de bu eğitimleri izlediğiniz platform. Bu platformda benim işte eğitmen bilgilerimi saklamasa, sizin öğrenci bilgilerinizi saklamasa, yani en basit haliyle sizin kullanıcı adınızı, şifrenizi bile saklamasa, her seferinde bu işlemleri yeniden tanımlamak zorunda kalır. Bunun gibi web tabanlı ya da masaüstü tabanlı bir sürü yazılım kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani tüm bunlardan yola çıkarsak hayatımızın hemen her yerinde zaten veriler var ve günümüz teknolojilerinde de bu verileri saklamaya, bir yerlerde barındırmaya ve daha sonra bu verileri yönetmeye muhtacız. İşte biz bu eğitimde bu verileri nasıl saklayabiliriz ve en hızlı şekilde, en efektif şekilde nasıl kullanabiliriz, nasıl yönetebiliriz'i öğreneceğiz. Zaten sizi de farklı kılacak olan şey bu olacak. Yoksa verileri saklamak. Yani oluştururum bir Excel tablosu, Excel tablosuna bütün verileri yazarım. Bu benim için çok da büyük bir problem değil. Sonuçta saklanmış oluyor. Ama bunları hangi algoritmayla, hangi diyagramlarla, hangi mimarilerle saklamalıyız? Hangi mesela Excel'de 1 milyon kayıttan bir sorgu yaptığınız zaman alacağınız dönüş hızıyla bizim kullanacağımız mimarilerdeki dönüş hızları arasında nasıl farklar olacak? Biz tüm bunların cevabını bulacağız arkadaşlar. Biraz daha devam edelim. Ve diyelim ki biz bu verileri nasıl saklayacağız? Tam olarak az önce bahsetmiş olduğumuz şey aslında. Mesela biz bu verileri niye Excel'de tutmuyoruz da işte MySQL'di, MSSQL'di falan böyle veri tabanı sunucularında saklıyoruz? Bize önce bunun cevabını vermemiz lazım. Çünkü arkadaşlar yeri gelecek bizim veri tabanımızda milyonlarca hatta milyarlarca kayıtlar olacak.
Şimdi bu kadar fazla veriyi düzenli, sade ve maksimum performansla saklayabilmemiz ve yönetebilmemiz gerekiyor. Bu milyonlarca satır arasından ihtiyacımız olan veriye maksimum 1-2 saniye gibi bir sürede ulaşabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani şöyle bir yapı düşünün. Bir e-ticaret sitesi. Farz edin ki işte hepsiburada.com. Yani günde kaç bin satış yapıyordur, ayda kaç bin satış yapıyordur, yılda kaç milyon satış yapıyordur. Böyle bir yapı düşünün. Bu milyonlarca satış arasında bir yıl içinde sadece o satışa verilen bir barkod numarası gibi düşünebilirsiniz. O satışın ID'siyle tak diye aradığınız veriyi size o milyonlarca verinin arasından bir saniyede çıkarması lazım. Siz bunu peki Excel'de yapabilir misiniz? Excel'de o milyonlarca veriyi sakladığınız Excel dosyasını açmanız muhtemelen çok daha uzun sürecektir yani. İşte bu yapılar için, bu maksimum performans için, bu düzenli ve sade yapılar için de RDBMS yani Relational Database Management Systems dediğimiz ilişkisel veri tabanı yönetim sistemleri geliştirilmiş arkadaşlar. Bunlar veriyi çok daha hızlı bir şekilde takip ediyor. Nasıl bir mantıkla ilerliyor? Yani şöyle basit bir mantıkla bahsedebiliriz aslında. Şimdi şöyle bir çizgi düşünün arkadaşlar. Çizgi de demeyelim buna. Şöyle bir kablo düşünün mesela. Şu kırmızıyla çektiğim şeyi bir elektrik kablosu ya da bir internet, ethernet kablosu olarak düşünün. Şimdi bu kabloda bir yerde bir kopukluk var. Yani bu işte 10 kilometrelik bir kablo farz edin ki. Bu kabloda bir yerde bir kopukluk var, bir yerde bir temassızlık var. Bu yüzden de kullanamıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bu 10 kilometrelik kabloyu çöpe atacak halimiz yok. Bu temassızlığın nerede olduğunu bulmamız gerekiyor, değil mi? Şimdi bunu bulabilmek için nasıl bir yol izlemeliyiz? En basit haliyle, en hızlı şekilde bu kopukluğun nerede olduğunu bilmiyorum. Bunu bulabilmek için en hızlı nasıl yol izleyebilirim? Mantıken şöyle bir yol izlemek lazım. Bunu gelirim, bu kabloyu önce tam ortadan ikiye bölerim. Sonra buraya bakarım çalışıyor mu? Çalışıyor. O zaman bunu kenara koyarım. Buraya bakarım çalışıyor mu? Çalışmıyor. Demek ki problem burada. Bak tek seferde %50'sini eledim. Sonra gelirim şuradan bir daha yarıya bölerim. Problem nerede? Burada mı? Burada mı? Kontrol ederim. İşte burası çalışıyor, burası çalışmıyor. O zaman burayı da eledim. Bakın iki tane işlem yaptım. Belki 10 kilometrelik kablonun %75'ini elemiş oldum. Sonra gelirim şurayı kontrol ederim. İşte sonra burada problem neredeyse gelirim şurayı kontrol ederim. Bu mantıkla giderim. Sonra derim ki aa bak sıkıntı şuradaymış derim. Şuradan sonrası gider, şu kablo bana kalır. Mis gibi rahat rahat kullanabilirim. Çünkü niye? Problemin nerede olduğunu biliyorum. Şimdi bu mantık bize ilişkisel veri tabanının aslında nasıl çalıştığını söylemiş oluyor. Şimdi az önce şöyle bir kablomuz vardı. Şimdi bu biraz önceki hızlıca bunu bulan sistem bir nevi indeksleme dediğimiz yöntem. Ama bunların detaylarından ileride bahsedeceğiz. Şu an kafanız karışmasın. Yani şunu örneklendirmeye çalışıyorum. Kocaman bir verinin içinde bir veriye en hızlı nasıl ulaşabileceğini biliyor. Bizim ilişkisel veri tabanı yönetim sistemleri dediğimiz sistemler. Peki biz bu işlemi mesela Excel gibi bir şeyde yapsaydık, yani bu RDBMS olmayan bir yapıda yapmış olsaydık, o zaman şöyle kontrol ediyor arkadaşlar. Geliyor buraya. Sıkıntı burada mı? Bakıyor, değil. Burada mı? Burada mı? Burada mı? Böyle ilerliyor arkadaşlar. Satır satır ilerliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu intihar demek. Yani milyonlarca veriyi satır satır kontrol etmek performans anlamında intihar demek yani. Bizi maalesef mahveder, kaybeder yani. O yüzden bu RDBMS dediğimiz sistemler geliştirilmiş. Bu ilişkisel veri tabanı sistemleri. Bunları ilerleyen derslerde biz nasıl tasarlayacağız, nasıl yöneteceğiz, sıfırdan bir veri tabanını nasıl tasarlarız, efektif bir veri tabanını nasıl oluştururuz, bunların hepsinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Gerçek anlamda orta büyüklükte bir işletmenin veri tabanı nasıl olmalı, bu yapıyı biz nasıl yönetmeliyiz, bunların hepsini birebir örneklerle uygulayacağız. O yüzden merak etmeyin, şu an sadece mantığını kavramanız yeterli. Örnekleri beraber geliştireceğiz zaten. Devam edelim. Bu ilişkisel veri tabanı yönetim sistemleri dediğimiz yapının en popüler olan 4 tane versiyonu var. Bunlardan birisi MSSQL, yani Microsoft'un geliştirmiş olduğu SQL. Diğeri MySQL, bu açık kaynak, daha çok web tabanlı yazılımlar için kullanılır. Bir diğeri Oracle SQL. Oracle'da yine lisanslı, ücretli bir yazılım. Bir diğeri de PostgreSQL. Bu da yine açık kaynak bir yazılım ve son dönemlerde çok popüler olmaya başlayan bir yazılım. Ama yine de tüm bu yapının arasında, yani kullanacağınız sisteme göre tercihiniz değişebilir. Ama çoğunlukla yaygın olarak kullanılan, yani bunlar dünyada yaygın olarak kullanılanlar, bunların arasında da yaygın olarak kullanılan Microsoft'un geliştirmiş olduğu MSSQL olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Biz derslerimizde MSSQL'den bahsedeceğiz. Ama şöyle bir şey var. Bu adamların hepsi aynı dili konuşuyor. Yani MSSQL, MySQL, Oracle SQL ya da PostgreSQL, burada saymış olduğumuz tüm ilişkisel veri tabanı yönetim sistemleri, yani database serverlar, veri tabanı sunucuları aslında hepsi aynı dili konuşuyor arkadaşlar. İşte bunların konuşmuş olduğu ortak dile biz T-SQL diyoruz. Bu ortak dil işte bizim Transact SQL dediğimiz yapı. Bunların hepsi, yani şu görseli tekrar açalım.
Şuradaki 4 tane yapının hepsi bu veri tabanı sunucularının tamamı arkadaşlar TSQL'i kullanıyor. TSQL aslında genel, bunların hepsinde ortak konuşulan bir dil. Sadece bazen her sunucu kendine özgü, işte MySQL'de farklı bazı sintakslar olabiliyor. Çok ufak tefek bunlar ama. Yani Oracle'da yine böyle ufak tefek diyebileceğimiz farklılıklar olabiliyor. Ama kökünde hepsi temelinde TSQL'i kullanıyor. Yani şöyle basit bir örnekleme yapabiliriz. İşte TSQL'e eğer Türkçe dersek tüm ülkemizin genelinde ortak olarak kullanmış olduğumuz dil değil mi? Türkçemiz bizim. İşte Oracle SQL'de İç Anadolu yöresine ait ufak bir şive olabiliyor. İşte MySQL'de Karadeniz'e ait ufak bir şive olabiliyor. Ama hepsi TSQL'i konuşabiliyor. Yani siz TSQL'i öğrendiğiniz zaman tüm veri tabanı sunucularında işlemleri yapmanız sizin için inanılmaz basit bir seviyede olacak arkadaşlar. Ve o ufak tefek farklılıkları öğrenmeniz sizin için işlemleri çok fazla hızlandıracak. Yani aslında biz burada MSSQL, MySQL, Oracle SQL ve PostgreSQL diye bu dördünden MSSQL'i kullanıyoruz diye söylüyoruz. Ama TSQL'de aslında bunların hepsi ortak. Biz MSSQL'de arayüzü kullanmış oluyoruz. Yani siz SQL öğrendiğiniz zaman aslında şu dördünü de çok rahat bir şekilde kullanabilmeye müsait oluyorsunuz. Yani bu potansiyeli yerleştirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Öyle özetleyelim. Peki bu TSQL ile neler yapıyoruz? Bu veri tabanımızın üzerinde raporlamalar yapabiliyoruz arkadaşlar. Ne gibi? İşte dedik ya bir e-ticaret sitesi ya da bir gıda toptancısı. Adam bir yıl içinde gitmiş işte 5 milyon satış yapmış mesela. Bu adama her ay mesela aylık satış raporunun çıkarılması gerekiyor. Bunları TSQL diliyle çok hızlı ve rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yani satışın başladığı tarih ve bittiği tarihi belirtiyoruz. İstersek farklı kriterler ekliyoruz. Bunların hepsini örneklerle bol bol uygulamalarını yapacağız. Bu yapıyla diyoruz ki işte aylık satış raporumuz şudur ya da günlük satış raporumuz budur. Bunun gibi raporlamalar yapabiliyoruz. Sorgulamalar yapabiliyoruz. Yani şunu diyebiliyoruz. Yine bu e-ticaret örneği üzerinden gideceksek eğer. Farklı örnekler de yapabiliriz. Yani banka sistemi örneği üzerinden gidelim. Mesela şöyle bir sorgulama yapabiliyorsunuz. Kredi kartının işte son kullanma tarihi gelen kullanıcıları direkt sorgulayıp ekranda gösterebiliyorsunuz mesela. Sonra bu adamları arayıp diyorsunuz ki işte kartınızın son kullanma tarihi geliyor ya da aramanıza da gerek yok. Yeni kart çıkaracaksınız mesela. Bu işlemler için kullanıyorsunuz.
Ya da biz bu TSQL ile tablolar oluşturuyoruz. Bu tablolardan çok çok detaylı bahsedeceğiz. Tablo dediğimiz şey bizim veri tabanlarımızın temel taşları, mihenk taşları. Yani bu tablolar sayesinde bizim bu veri tabanlarımız oluşuyor. Ve aslında ilişkisel veri tabanında tabloların önemi inanılmaz derecede büyük. Bu verileri içinde saklayan yapılara biz tablo diyoruz aslında. Bu tabloları TSQL ile oluşturabiliyoruz ve güncelleyebiliyoruz. Şimdi bu derste anlattığımız şeyler size çok teorik geliyor olabilir belki. Ya da aşina olan arkadaşların hakim olduğu konular olarak geliyor olabilir. Ama arkadaşlar bu işte önce mantığı kavramamız gerekiyor. Sistemi kafamızda hangi, yani puzzle parçası gibi hangi parçanın nereye oturacağına dair en azından isimleri için bile kafamızda bir yapı oluşturmamız gerekiyor. Daha sonra bu yapının üzerine ben mevcut tecrübelerimi, tüm bilgilerimi sizlerle paylaşarak böyle harika bir eğitim olarak oturtacağız bunu ve çok güzel bir şekilde ilerleyeceğimize inanıyorum. Biz bu SQL'e nerelerde, niye ihtiyaç duyuyoruz? Daha önce söyledik ya, hayatımızın her yerinde ihtiyaç duyuyoruz arkadaşlar. Bu yüzden de bu hayatımızın her yerinde, bilişim sektöründe, yazılım tabanlı işlerde de ihtiyaç duyuyoruz. İşte web tabanlı uygulamalarda da ihtiyaç duyuyoruz. Yani adam bir işte Twitter yapıyor, bu web sitesinin bir veri tabanına ihtiyacı var. Ya da sizin kendi kullandığınız blog sitelerinizin bile aslında bizler dışarıda sunucular kiralıyoruz. Ama kendimiz bunu kendi veri tabanlarımızda saklayabiliriz. Ya da bütün şirketlerin verilerinin saklanması gerekiyor. Ortaya çıkarılan, yani bir oyunda bile, bir işte online oyun ya da offline bir oyunda bile sizin geçtiğiniz level'ların bilgilerinin saklanması gerekiyor mesela. Yani öyle düşünebilirsiniz. O yüzden SQL her yerde bize lazım arkadaşlar. Bunu da ispatlar nitelikte bir anket çalışması yapılmış. Stack Overflow'u bilen arkadaşlar fazladır muhtemelen. Bilmeyen arkadaşlar da göz atabilir. İşte İngilizce developerların, geliştiricilerin çok fazla faydalandığı, kendilerini geliştirmek için kullanmış oldukları bir yapı, bir web sitesi yani. Şimdi arkadaşlar bu yapı bir anket düzenlemiş. Dünyada 100 binden fazla, Türkiye'de de 1000'den fazla developer yani geliştirici katılmış bu ankete. Anketteki olayımız şu: dünyadaki en popüler programlama, komut dizisi oluşturma ve işaretleme dilleri nelerdir diye bir anket yapılmış. Ve bu ankette gördüğünüz üzere, yani web programlamanın modası hiç geçmeyeceği için JavaScript ve HTML, CSS bu yüzden sürekli En üstte bulunuyor arkadaşlar. Ve bundan sonra gördüğünüz gibi 3. sırada SQL geliyor. %54 gibi bir oy almış. Yani bu muhteşem bir oran. Bu bize şunu ispatlıyor arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz bütün programlama dillerini kullanırken ya da işte web tabanlı uygulamaları yazarken bir veri tabanına muhtaçsınız. Bir veri tabanına mecbursunuz. Yani gidip de bu veri tabanını çoğu zaman şuradaki yazılım dilleriyle beraber kullanabilirsiniz eğer bir yazılım geliştiriciyseniz. Yani işte JavaScript'te bir butona tıklandığı zaman şu sorguyu göster gibi bir şey yazmanız gerekecektir. İşte o butona tıklandığında hangi sorguyu göstereceğine SQL ile, yani TSQL bilginizle cevap vereceksiniz. Yani şöyle düşünün, işte e-devlet uygulamasını düşünün mesela ülkemizdeki. İşte ne yapıyorsunuz? Oradan bu günümüzde popüler olan ne var? Son zamanlarda, geçen yıllarda bayağı popüler olmuştu hatırlarsınız. İşte nüfus kütüğünü araştırıyordu. İşte ailenin soy ağacını araştırıyordu mesela. Oradaki mantık neydi? İşte siz bir tane butona araştır diye tıklıyordunuz sadece orada. Daha sonra ne oluyordu? Arka planda tüm ülkenin veri tabanında senin TC kimlik numaranı alıyor. İşte senin babanın TC kimlik numarasını alıyor, onun babasının TC kimlik numarasını alıyor. Bunları karşılaştırıyor, sonra gidiyor onların doğum yeri bilgilerini başka bir tablodan çekiyor, geliyor vesaire, senin karşına çıkarıyor. İşte o butona tıklayıp bu işlemleri yap demek için mesela JavaScript bilmen gerekiyordur. Ama o veri tabanının içindeki işlemleri yapmak için SQL'i bilmek zorundasın. İşte Python'la yapay zekaya dayalı bir şey yazıyor olabilirsin. Java'yla bir mobil uygulama yazıyor olabilirsin. C Sharp'la bir masaüstü uygulaması yazıyor olabilirsin. Ama bunların hepsi için yine SQL'e ihtiyaç duyuyorsun. SQL'e muhtaçsın. Bu yüzden arkadaşlar yani gerek web developerlar, işte gerek farklı alanda uygulama geliştiren işte mobil developerlar ya da bunu geliştirebilirsiniz artık. Ya da sistem yöneticileri, yani bir şirketteki doğrudan illa bu internette ya da başkalarıyla paylaşılan veriler olmak zorunda değil. Sizin şirketinizdeki kendi personellerinizin tutulduğu bir veri tabanını da yönetmeye ihtiyacınız olacak. Yani 10.000 tane personelin olduğu bir şirkette olduğunuzu düşünün. Bu adamlar servis mi kullanıyor, işte yemek saatleri nasıl, maaşları nasıl, primleri nasıl, daha bir sürü seçenek sayabilirsiniz. Bunların işte sorumlu olduğu personel kim, hangi departmandalar, işte hangi ayda izne çıkmaları gerekiyor vesaire vesaire, böyle bir sürü veri var. On binlerce çalışanın olduğu bir şirkette sadece bu personellerinizin verilerini de saklamaya ihtiyaç duyarsınız. Ya da bahsettik mesela bir gıda toptancısı düşünün. Yani işte adam Ülker'i düşünün mesela ya da Eti'yi düşünün. Yani bunu dışarıda illa web tabanlı bir yerde saklamak zorunda değil ki bu. Bu adam ne yapacak? İşte kola üretiyor. Mesela ne bileyim peynir üretiyor, süt üretiyor. Bir sürü ürettiği ürün var. Bu ürünlerinin bir stok takibine ihtiyacı var. Yani benim stoklarımda kaç şişe işte süt var. Bilmem kaç kutu peynir var. İşte artık türetebilirsiniz buradaki şeyleri. Bunları kimlere satmış? İşte A marketine 500 şişe süt satmış mesela. İşte B marketine 200 kutu peynir satmış. İşte bu satışı hangi personel yapmış? Bu satış yapılırken hangi nakliye şirketi kullanılmış? Bunun gibi daha bir sürü sayısız parametre olacak ve tüm bunları şimdi böyle anlatınca çok komplike geliyor olabilir. Ama tüm bunları aslında ne kadar basit yapabileceğinizi öğreneceksiniz arkadaşlar. Tüm bunları ne kadar kolay yönetebileceğinizi öğreneceksiniz ve emin olun tüm uygulamaları, tüm yönergeleri yerine getirdiğiniz zaman kendinizi çok iyi hissedeceğiniz ve SQL'i tam anlamıyla öğreneceğiniz bir eğitim serisi olacağına inanıyorum ben. Diğer dersimizde, bu dersi artık burada sonlandıralım. Diğer dersimizde SQL Server 2019'un kurulumundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında da yavaş yavaş artık örnek uygulamalarımıza geçmeye başlayacağız. Diğer derslerde görüşmek üzere. Aklınıza takılan her şeyi soru cevapla ya da mesaj yoluyla bana iletebilirsiniz arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.